Evet arkadaşlar, babaannenizin en çok sevdiği YouTube kanalı ve en çok sevdiği survival oyunlarından biri olan Ark Survival Evolved'e geldik, başladık yine. Başladık yine derken beşinci bölüm herhalde bu, bilmiyorum ben de peş peşe çektiğim için. Şimdi şöyle şeyler oldu, hemen göstereyim size buradan. Bu videodan önce gördüğünüz base yok artık, o base, öyle bir base yok. Çünkü admin server'ı wipe'layıp modları değiştirdi. Daha güzel oldu. Biz de kendi aramızda oynadık yeniden hızlı bir şekilde. Biraz çok fazla aşırı hızlı oynadık oyunu. Yalan söylemeyeceğim. Geliştik, çok geliştik oyunda. Ama ben şimdi size tek tek her şeyi göstereceğim. Şimdi önceki videoda Tolga ve Alperay vardı. Şu an onlar uyuyor muhtemelen. Yanımda Veysel kardeşim var. Veysel.
Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar. Şimdi Veysel, ne yaptık kanki eski bölümden sonra?
Yani her şey değişti. Bir sürü hayvan aldık.
Hangi... Çok fazla hayvan aldık bu arada. Şu Evoraptor olarak gördüğünüz şey bu şunlardan arkadaşlar. Şimdi bakın. Şöyle Evo kompiler var. Ee, bunları Eternal Summoner'dan alıyorsunuz. Şimdi içinden hemen göstereyim. Şöyle fuel üretiyor. Fuel, benzin. Tamam mı? Bunlar çiğ lezzetli etle üretiliyor. Sonra bu istediği zımbırtıları verdiğiniz zaman mesela bu ne olacakmış? Evoraptor'a dönecek. Geliştiriyorsunuz. Şöyle Evoraptor oluyor. Sonra bunu içindeki zımbırtılarla birlikte Evo Carno haline dönüyor. Bakalım geliştirebiliyoruz mu? Ne istiyor? Alpha Kibble. Bir de Summoning Regent. İşte o Summoning Regent da Summoner'dan falan çıkıyor. Neyse, bugünkü konumuz bu değil. Ee, hayvan temizlemek için de biz gördüğünüz Compound Bow'u kullanıyoruz. Buna şundan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın hemen hızlı bir şekilde size modu öğreteyim. Arrow yazıyorsunuz. Primal bence. Bir anda buraya Arrow yazdınız mı? Origin Trunk Primal Metal Arrow, tamam mı? Bundan yapıyorsunuz. Bak bu ne diyor? Origin Infused Toxic Narcotium yok diyor. Bu da Origin hayvanlardan çıkıyor. Bakalım yapabiliyor muyuz onu? Şu. Deneyelim yapmayı. Yapamıyoruz. Neden? Origin Blood yok. Şimdi Origin Blood çıkarmak için de arkadaşlar Origin hayvan kesmen gerekiyor. Hemen keselim. Videoya böyle bir hayvan keserek giriş yapalım. Bunun çözümleri var. Ee, bir tanesi Transmitter'dan, şu baktığım aletten Dino Scan deyip orijinleri bulabiliyorsunuz. Bu birincisi. Bulup kesiyorsunuz onları. Biraz zorlar.
İkincisi de Primal Smithy'ye geliyorsunuz. Bir klasör olarak gösterelim. Şu e, boss summoner'lerde Origin'ler tier iki diye geçiyor. Tamam mı? Burada Origin Spino, Origin Rex, Origin Raptor, Kairuki bilmem ne, cartlar curtlar var. Bunların itemlerine eğer varsa çıkartıp summonlayabiliyorsunuz. Hemen deneyeceğiz şimdi Raptor'la. İki tane yapmayı dene. Yapabiliyorum iki tane. Çok güzel. Şimdi yapsın. Bir toplu katliam yapalım Veysel'de, değil mi Veysel?
Evet.
Senin Reaper'ın var mıydı?
Benim Reaper'ım yok da benim Chaos Griffin'im var.
Chaos Griffin'in mi var?
Hı hı.
Tamam, çok güzel. O zaman ben Rex Max de çıkartayım şuradan yapabiliyorsam. Arkadaşlar bu bölüm Origin kesme bölümü. Sonra bu Origin'den çıkan e, kanlarla birlikte yaptığımız okla da ne yapacağız? Hayvan temleyeceğiz. Yani şu an zaten temledik biz o hayvanları ama siz görmediniz. Onların nasıl temlendiğini göster- gösterdiğimiz bölüm olacak. Bundan bir sonraki bölümde. Neymiş? İlk olarak Origin kesiyorsunuz. Kanı çıkıyor. Şu oktan yapıyorsunuz. Goliath Primal Compound Bow ya da buluyorsunuz bu Fable hayvanlardan falan çıkıyor. Daha sonra kestiğiniz Origin'in kanıyla Origin narkotik yapıyorsunuz. O narkotikle de Origin Arrow yapıyorsunuz. O okun şöyle bir özelliği var. Torporu ne olursa olsun bir tane ok tuttuğu zaman hayvanı tekte bayılıyor. Yanlış bir şey söylemedim galiba.
Yo, doğru.
Tamam, şimdi ben yapabildiğim kadar Origin yapıyorum buradan bol bol okumuz olması için. Arkadaşlar başka YouTuber'lar da oynuyor bu oyunu da öyle şaşırılacak, aa bu çok zor falan diye bir şey yok bu modlarda. Ben şaşırmıyorum. Şaşırabileceğim hiçbir şey kalmadı bu oyunda çünkü. Yani benden öyle fake tepkiler beklemeyin, onu baştan söyleyeyim. Abi oyunu senden daha iyi biliyorum diyen varsa da bir ve bir P V P her türlü. Hatta hiç fark etmez, herkesi toplayın ben tek. Herkesi toplayın ben Veysel'le, o da olabilir. Şimdi ben bayağı bir origin yaptım kanki bu arada.
İyi, çok iyi kanka.
Sence ben bu orijinlerimi Reaper'la mı keseyim yoksa Reaper'ı tame'lenmesini mi gösterelim? Thorny Dragon'la mı keseyim? Neyle keseyim?
Thorny Dragon iyidir.
Değil mi? Reaper'ın tame'lenirken görürüz Reaper'ı.
Hı hı.
Arkadaşlar Demonic Thorny Dragon var. Primal Fear'ın hayvanlarından bir tanesi. O zaten teminle basit orijinal roll'la birlikte. Uçan bir hayvan olmadığından dolayı bir defa ok atıyorsunuz. Şu meat'le de hemen o meat'i göstereyim size. Şu an bende var mı? Bende yok. Bu neymiş? Celestial Emperor Summoner da çıkmış bende on numara. Şu workbench'e geliyorsunuz. Eternal Workbench, tamam mı? Şimdi klasörler var zaten. Buradan nerede o bakayım hemen. Tame Food'a giriyoruz. Buraya meat yazıyoruz. Şu meat arkadaşlar. Insta Tame Meat. Bunu bayılttığınız herhangi bir hayvana verdiğiniz zaman kendiniz yediyorsunuz, yediriyorsunuz force şey olarak. Yedirdiğiniz hayvan tek seferde tame oluyor. Olay bu. İşte Chaos Griffin de burada. Midnight Shadow'muş pardon bu.
Kalsın orada.
Oy be. yedi yüz dokuz level on numara. Imprint'ini halletmemişsin ama.
Kanka bu serverda biraz küçültme işi zor.
Ne işi zor?
Biraz e, hayvanı küçültmek için normalde pot yediriyorduk ya.
He he.
Serverda o biraz fazla şey istiyor bir tık. Yani basılamayacak kadar fazla şey istiyor.
İyi olmuş uğraşmak için. En azından bazı şeyler zor. Şimdi arkadaşlar Demonic Thorny Dragon bu. Gördüğünüz gibi. Bu tam bir çılgın bu arada, onu söyleyeyim yani size. Şimdi mesela ben hazırım. Summonlayacağım orijinlere.
E, base'e biraz uzak summonlayalım istiyorsan.
Beni görüyor musun? Nerede olduğumu?
Bulurum seni.
Hemen power up moduna geçiyorum bu hayvanın. Özelliği bu. bir milyon küsur vurması bunun en büyük özelliği bu arada. Veriyorum coşkuyu Veysel. Veysel de yukarıda kaosuyla birlikte. Şimdi kanki iki tane dair bir yeri peş peşe yolladım. Demeçleri görüyorsunuz arkadaşlar. Söylemeye gerek yok zaten. Sağlam vuruyorlar ama iki yüz iki yüz falan.
Vuruyorlar ya bayağı.
Şimdi bu öldü bu ikisi. Yine devam edeceğiz ama çantalarına bakmam gerekiyor. Duruyor mu çantaları? Lootlamış mıyız?
E, lootlamışsın herhalde.
Bakalım hemen. Evet, lootlamışım, problem yok. En son toplu bakarız. Devam ediyoruz katliam arkadaşlar.
Origin Argentavis geldi. Random.
Random mu geldi hani? Aa, random geldi, on numara. Kes baba.
Geçiyorum ben.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar orijinler biraz çok canı var. O da öldü. Şimdi hızlıca şunu göstereyim. Hayvanlar öldüğü zaman oku yapmak için gerekli olan şey de şu. Şu arkadaşlar, Origin Blood. Bunu unutmayın. Bana çılgın bir silah saldırıyor şu an. Öl. Devam ediyoruz. Origin. İki tane Rex gönderiyorum. Sağlam vuruyorlar he. Ama biz tabii daha güçlüyüz.
İyi vuruyorlar. Ben de çok güzel armor stone çıkardım. Yoksa çok vuruyorlar.
Öldü değil mi ikisi de?
Aynen. İtemleri benim envanterime geldi bir tanesi.
Gelsin, sorun yok. Zaten aynı şeyleri veriyorlar. Şimdi Origin iki Raptor, iki de Kairiko, biraz hızlanalım. dört tane Origin aynı anda yolladım.
Bunlar en basitleri zaten.
Aynen, bunlar kolay. Diğerleri kadar vurmuyorlar. <laughs> Dördü de öldü şu an. Bir de oyunda güçlendiğin zaman daha eğlenceli hale geliyor. Şimdi Karnolarla Spino'ları gönderdim. Sonuncu origin şeyler, orijinler.
Benim Griffin'im neden olduğunu bilmediğim şekilde çok az vuruyor şu anda.
Üstüne gelmiyordur. Kaos'un özelliği şey ya, üstüne geldiğinde daha fazla vurması.
O da olabilir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi katliam sona erdi. Şimdi itemlere bakıyoruz. Bir sürü origin zırh, max experience potlar, cartlar, curtlar gördüğünüz gibi. Kaliteli şeyler. Şunları hatta alalım üstümüze. Çok fazla da origin pot aldık. Şey, e, blood aldık.
Bir tane Max Experience Point potu çıktı.
Sana da çıktı değil mi?
Aynen. <clears throat>
O max experience potla da kankiler şey yapıyorsunuz. Hayvanlarınızı direkt tek içirmeye cap level yapıyorsunuz. Yani hayvanda kullanıyorsunuz onu. Burada yerde bir sürü çantalar kalmış. Alıyorum onları. Başka var mı?
Al kanka.
Şurada var.
İşte gelişince itemin sonu yok bu oyun böyle. Ama tabii bu gördüğünüz bosslar daha şu an hiçbir şey.
Bunlar en basitleri. Bunlar, boss kesmek için kesmen gereken şeyler.
Bunlar Aynen. Boss'u daha büyük bossları kesebilmek için e, item yapmamız gerekiyor. O itemleri sağlayan basit bosslar, yani ara bosslar gibi bir şey. Mesela bundan sonra olacak olan boss çok zor. Pardon, bundan sonraki Reaper o bir tık kolay bunlara göre. Ama şey zor. Ee, hangisiydi o? Kaoslar. Kaos ve Spirit bossları harbiden çok zor.
Yani.
Bunun için aldım mı Reaper'ımı, şey Demonic zımbırtımın, bakalım. Evet, bunu almışım. Şimdi hemen size oku yapmayı da göstereyim bu bölümde. Hazır taze taze kesmişken. Şuradan base'imize gidelim. Aşağılara düşüyorum. Videoyu izlerken de şunu tame'le bunu tame'le falan eğer modu biliyorsanız söylerseniz onları da tame'ler gösteririm. Şimdi Primal bence geliyoruz. Buraya Origin yazıp önce şu kostümleri bir atalım üstümüzden. Bunlar çöp çünkü. Bunları bir üstümüzden boşaltıyoruz. Şuraya bir Origin yazıyoruz. Origin kanını, işte soul'unu, tribütlerine buraya bir atıyorum. Bir de Origin'in verdiği zırhların durability'si yok ve başlangıç zırhı olarak çok işinize yarıyor.
Ya asla kırılmadığı için her türlü kullanılıyor.
Aynen. Tamir etme falan derdiniz yok. Artı armorları çok yüksek. Bayağı bir işinize yarıyor yani. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Inventory'yi boşaltıyorum çünkü. Şunu da buraya atalım. Zırhları da buraya atalım. Base'de belki birinin işine yarar. Çok item var. Çok. Bunları attık. Şimdi ne yapacaktık biz? Origin Arrow. Şuraya Arrow yazalım. Hatta Arrow yazmayalım. Buraya Origin yazalım. İkisi de gözüksün.
Şimdi bundan diyelim ki on tane yap. Ne diyor? Gördüğünüz gibi yukarıda Origin Infused Toxic Narcotic. Geliyoruz buna. on tane narkotiği buradan basıyoruz. Hatta daha fazla basabiliyorsak daha fazla basalım. altı tane daha basabiliyorum. Toksik narkotik de istiyor çünkü. Şimdi onu bastık. Şimdi oka geliyoruz. Sayıyı biraz yükseltelim. O zaten otomatik çekecek. Kaç tane? on altı tane bastırıyor şu an bana ve bastım. Şimdi bu oklar her şeyi bir tane ok yediği zaman bayıltacağınız hayvan e, şeyi artıyor ve bayıltıyor. Bayıltacağınız hayvanı işte. İstediğiniz hayvanı. Bu yayla kullanılıyor. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bu bölümde orijinleri gösterdim. İnşallah babaanneniz bundan mutlu olmuştur. Babaannenizin ve diğer bütün büyüklerinizin ellerinden öperim. Bundan bir sonraki bölümde de hayvan temizleriz. Bir şeyler yaparız. Biraz kısa bir bölüm oldu biliyorum. Diğer bölüm daha uzun olacak. Seviyorum. Beğenin. Yorum yapın. Bir şeyler yapın. Yapın işte. Hadi görüşürüz.